Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda noodle videoları gerçek mi değil mi bunu öğrenmek için bu kısmı e, bir noodle'la kapatmayı deneyeceğiz. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Sırf meraktan böyle bir şey bir denemeye karar verdik. Deneyelim görelim. Noodle videoları gerçekten oluyor muymuş olmuyor muymuş? Burada aldığımız noodle'lar da var. beş yüz iki de var. Bir deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, noodle'la bir deneyelim. Bakalım oluyor mu olmuyor mu? Nasıl koyacağımızı da tam bilemiyorum. Bakacağız.
Arabanın camında arabanın camında artık baba arabanın camında makarna yapıyoruz.
Hı?
Nasıl olabilir?
Bakacağız işte, olacak mı?
He. Yani daha sonra makarnayı yiyecek miyiz?
Hı hı. Yeriz.
Sağ. Birçok makarna vefat etti.
Olsun, bir şey olmaz. Hı, yapışmıyor.
Hamur bunlar, hamur.
Hı?
Makarna bir hamur. Şu anda
Valla göründüğü gibi değilmiş pek, videolardaki göründüğü gibi değil.
nasıl göründüğü gibi değil. Baba biz görebiliyorsak göründüğü gibi.
Videolarda hemen yapışıyor. Bilmem ne oluyor.
Hı.
Hadi böyle dursun bakalım.
Bu çok saçma oldu.
Hı?
Bu çok saçma oldu.
E deneyeceğiz, göreceğiz. Oluyor mu olmuyor mu? Hı?
Bilmem. Oha, hangi ara yırtıldı?
Aynen. Bu saatten sonra biraz daha dikkat etmem lazım.
Dursun bakalım.
Ha, telefon düşecek baba.
Olacak mı? Durdur. Videoyu durdur. Arkadaşlar bu e, noodle'la tamir etmeye çalıştığımız aynanın son hali. Noodle'la tamir edilmiyormuş. Boşuna uğraşmışız. En sonunda bantladık. Kurtulduk. Böyle idare ediyor şimdilik. Noodle'la bir şeyleri tamir edebilen varsa e, yorumlarda belirtsin. Ben de merak ediyorum. Acaba ben mi bir şeyi yanlış yaptım? Bakalım. İyi günler.